Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Kamp Tam Tekrar kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp bir, Video ikideyiz. Daha önce doksan bire kadar olan soruları çözmüştük. Bugün doksan ikinci sorudan itibaren video ikiye devam ediyoruz. İlk olarak hemen doksan ikinci soruya bakalım. A, B ve C tam sayılardır. A bölü B kare artı B eşittir C olduğuna göre üç tane ifade var. Hangileri daima doğrudur diyor. Bakın buradan hemen çapraz çarpımı yaparsak B kare artı B çarpı C eşit olacak A'ya. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta, bakın B tek bir sayıysa B kare de tektir. O zaman B tek olduğu için toplamları çift yapar. Bakın B çift bir sayıysa B kare de çift bir sayı olacağı için yine çifttir. Yani her halükarda B tek de olsa çift de olsa buranın sonucu çift yapacağı için C ile çarpıldığında C'den dolayı değil, bilmiyor C'yi çünkü. B kare artı B ifadesinin çift olduğu için sonuç çift çıkar. Yani o zaman A sayısı da kesinlikle çifttir. O zaman birinci ifademiz doğru. B çift sayıdır diyor. B tek de olabilir, çift de olabilir. Kesinlik yok. C çift sayıdır diyor. C hakkında hiçbir yorum yapamıyoruz. Çünkü buradaki çift sayıdan çarpıldığından dolayı çifttir. Bilemiyoruz. O zaman bu da kesinliği yok. Cevabımız A seçeneğinde yalnız bir. A B C, A C B üç basamaklı, A B ve A C sayıları ise iki basamaklı iki doğal sayıdır. Verilen iki tane ifademiz var. Bu şekilde yazılabilecek kaç tane A B C sayısı vardır diyor. Bakın burada içler dışlar çarpımı yaparsak A B C sayısı A B sayısı çarpı onmuş. Burada dikkat edeceğimiz ayrıntı şudur. A B sayısıyla onu çarparsak bu sayımız şöyle bir şey olur. A B sıfır gibi üç basamaklı bir sayı olur. Çünkü bir sayı on ile çarpıldığında sonunda sıfır yazılır. O zaman bakın C'nin kesinlikle ve kesinlikle sıfır olduğunu gördük. Yine aynı şekilde burada dikkat ederseniz A C B eşittir A C çarpı on olduğu için bu sefer de A C sıfır şeklinde yazıldığı için B'nin de sıfır olduğunu gördük. Yani o zaman B de sıfır, C de sıfırmış. O zaman sayımız aslında A sıfır sıfır gibi bir sayı var. Kaç farklı A B C sayısı yazılır diyor. Buraya bakın A sayısı sıfır olamayacağı için birden başlar dokuza kadar olan sayıların hepsini alır. Yani bu şekliyle yazılabilecek sayımız dokuz tanedir. E seçeneğinde. A, B ve C doğal sayılardır. iki çarpı A, B, C ve C bölü B sayılarının üçü de asal sayıdır. Buna göre üç tane ifade var. Hangileri daima doğrudur diyor. Bakın buranın sonucu asal sayı oluyorsa A'nın alabileceği tek bir değer vardır. bir olmak zorundadır. Çünkü bir dışında ne yazarsanız yazın asal sayı olma şartı bozulur.
O zaman B C çarpımı da yine asal sayı biliyorsunuz bir ve kendisi olacağı için biri, bir tanesi bir olmak zorundadır B çarpı C'nin. Ve C bölü B de asal sayı oluyorsa o zaman B'nin bir olması gerektiğini görmemiz lazım. Çünkü C bir olursa bir bölü bir asal sayı nedir? E, sonucu bir asal sayı çıkmaz. O zaman B birmiş. C de herhangi bir e, asal sayı olmak zorundadır. Başka çaresi yok. Buna göre C bölü A asal sayıdır. A bir olduğu için zaten C'ye asal sayı olması gerektiğini söylemiştik buradan. Bu doğrudur. A B C tek sayı, sayıdır diyor. Konuşamadım. A bir B bir'dir. E C bakın sonuç tek sayı olduğuna kesinlikle yok. Çünkü C asal sayı olacağı için C iki de olabilir. O zaman topladığımızda dörttür bunun toplamı. Tek sayıdır diyor. Bak çürütmüş olduk. Olmaz. B ile C'nin E B O B'u diyor. B zaten bir'di. C de bir herhangi bir asal sayıydı. Bunların E B O B'u bir olmak zorundaydı. Sonuç bir çıkması gerekiyor. A da bir olduğu için zaten A'ya eşittir diyebiliyoruz. Bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkında. Bir iş yerinde üç çeşit yazıcı bulunmaktadır. Bu yazıcılardan bir sayfa çıktı alma süreleri şöyledir. A yazıcısı beş saniye, B yazıcısı dört saniye, C üç saniye. Aynı anda başlayarak bu üç yazıcıdan T dakika boyunca çıktı alınıyor. T bir tam sayı olduğuna göre alınan çıktıların toplamı kaç sayfa olabilir diyor. Şimdi bakın çıktı alma süreleri saniye olduğu için T dakikayı öncelikle saniyeye çevirelim. Yani altmış ile çarparsak altmış T saniye ne olmuş? E, boyunca çıktı alınmış. Şimdi dikkat edeceğimiz A yazıcısı A yazıcısı beş saniyede bir e, çıktı aldığına göre altmış T saniyede beşe böldüğümüzde bu kadar sürede, yani bu kadar süre demişim, altmış T'yi beşe bölersek buradan on iki T'lik çıktı alabilir. B yazıcısı altmış T'lik sürede, çünkü o da neydi? dört saniyede bir çıktı alıyordu. dörde böldüğümüzde on beş T'lik çıktı almıştır. C yazıcısı da altmış T'lik sürede üç saniyede bir çıktı aldığı için üçe bölersek yirmi T'lik çıktı almıştır. Toplam o zaman on iki T artı on beş T artı yirmi T olmak üzere otuz beş, kırk yedi T'lik çıktı alınmıştır. Yani sonuç kırk yedinin katı olacak. otuz beş olmaz, yüz otuz beş olmaz. Bakın T'yi beş alırsak iki yüz otuz beş tane çıktı alınmış olabilir. Çünkü kırk yedinin katıdır. Bunlar olmaz. Cevabımız C seçeneğinde. A bir ikinin, B üç dördün ve C de beş altı kümesinin ele, yani bu elemanlardan oluşuyormuş.
Ve bu çarpımın sonucu tek sayıymış. Tek sayı oluyorsa bir çarpma işleminin sonucu kesinlikle ve kesinlikle hepsi tek sayı olmak zorundadır. Bu da tektir. Bu da tektir. Şimdi bakın burada iki C çift bir sayıdır. Sonucun tek olması için bir kere B'nin tek sayı olması lazım. B tek olacağına göre üç dörtten bir olacağına göre B kesinlikle ve kesinlikle üç sayısıdır. Bunu gördük. B üç ise ve sonuç tek çıkacaksa A çift sayı olmak zorundadır. A da bir ikiden biriydi. A da ikidir. Bunu da gördük. Eğer A iki ise buranın çarpımı altı yapar ve sonuç tek çıkması için C'nin tek sayı olması lazım. C'nin tek sayı olması için de C beş olur. Kesinlikle bulmuş olduk. Ve bakın A iki, B üçtü. Toplamı beş yapar. B'nin sonucu üç, C'nin sonucu beş. Topladığımızda sekiz olur. A iki idi, C de beşti. Topladığımızda yedi yapar. Hangileri daima çift sayıdır diyor. Sadece iki çift sayı oldu. Diğerleri tek sayı oldu. Cevabımız B seçeneğinde. Yukarıdaki şekilde tamamı eş kare motiflerle işlenmiş bir masa örtüsünün masadaki sarkan parçası gösterilmiştir. Bu parçanın yan kenarlarında bulunan karelerin içi dolu, diğerlerinki ise boştur. Sarkan parçada boş kare sayısı dört yüz kırk bir olduğuna göre dolu kare sayısı kaçtır diyor. Bakın ilkinde boş kare şurada gelir ilk defa, burada yok. Yani burada bir tane var. Burada üç tane var. Burada beş tane var. Devam edip gidiyor. O zaman tek sayılar olduğuna göre sonuncuda da iki n eksi bir tane boş kare vardır. O zaman bunların toplamı bir, üç, beş devam edip gidiyor. Artı en son iki n eksi bir olsun. Yani n'inci satır, birinci satır, ikinci satır gibi gittiği için aynı zamanda satır sayısını verir. Biliyoruz ki birden iki n eksi bire kadar giden tek sayıların toplamını veren formül n kareydi. Bu da dört yüz kırk birmiş. Buradan n'in yirmi bir olduğunu gördük. Yani buradan itibaren, şuradan itibaren yirmi bir tane satır varmış. Bir de burada var. Tek bir tane de burada başta var. Bu fazladan olacak. Ve dikkat ederseniz her bir satırda iki tane vardır. Yani iki çarpı yirmi bir tane buradan itibaren vardı. Bir tane de en başta vardı. Dolu kare. Toplamda o zaman kırk iki artı birden dolayı kırk üç tane dolu karemiz varmış. Cevabımız D seçeneğinde. on altı kareden oluşan şekildeki kağıt her biri dört kareden oluşan A, B, C, D bölmelerine ayrılmıştır. Karelere bir, iki, üç, dört rakamları aşağıdaki kurallara göre yerleştiriliyor. Rakamlardan her biri bir sütun ya da satırda yalnızca bir kez yer almalıdır. Rakamlardan her biri bir bölmede yalnızca bir kez yer almalıdır diyor. Örnek verilmiş burada. Buna göre aşağıdaki ifade, bakın buradaki boş olan doldurulduğunda A, B, C, D toplamı kaç olur diyor. Dikkat edeceğimiz nokta şu.
Aşağı doğru bakın baktığınızda her bir sütunda her biri birer defa kullanılacak. O zaman iki ve üç kullanılmış. A ve C bir tanesi birdir, bir tanesi dörttür. Hangisi bir, hangi dört derseniz bakın A yerine bir veremeyiz. Çünkü satırda da bir defa yazılacak. Satırda bakın zaten bir kullanılmış burada. bir kullanıldığı için buraya A yerine o zaman kesinlikle ve kesinlikle dört yazmamız gerekir. O zaman C yerine de bir yazmamız gerekir. Burayı tamamladık. Şimdi buradan bakarsak dört zaten var. Buraya tekrar dört yazamayacağımız için ve iki yukarıda burada iki de buraya yazılamayacağı için üç de buraya yazılamayacağı için o zaman B yerine bakın ne gelmesi gerekir? Kesinlikle ve kesinlikle iki gelmesi gerekir. D yerine de bir gelmesi gerekir. Başka da bir, dört, buraya da üç gelecek zaten. Görüyoruz. O zaman A, B, C, D toplamı sorulmuş. A dört, B iki, C bir, D de birdir. Topladığımızda altı, sekiz yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Yukarıda sırasıyla dört, üç, iki ve bir birim küpten oluşan yeşil, kırmızı, mavi ve sarı renkli oyuncaklar on altı birim kareden oluşan dört çarpı dört boyutundaki tablo üzerine her satır ve sütunda her renkten birer oyuncak olacak biçimde dikey olarak yerleştirilecektir. Bu tablonun dışından herhangi bir satıra ya da sütuna ok yönünde dik doğrultuda bakıldığında o satır ya da sütunda görülebilen renk sayısı tablonun dışındaki çemberlerin içine yazılacaktır. Evet, burada örnekleri verilmiş zaten ve yukarıda verilen tabloya oyuncaklar şekildeki gibi yerleştiriliyor demiş. Buna göre X, Y, Z için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Yukarıdaki örneği de incelerseniz zaten bakın birinci satır burada zaten verilen örnektekiyle aynı. Yani şu şekilde kırmızı önce, sonrasında yeşil var. Bakın burada kırmızı var, yeşil var, sonrasında mavi var, sonrasında zaten bu taraftan bakıyorsunuz. Bu taraftan bu şekilde baktığınızda görebileceğiniz renk sayısı. Bakın mavi ile sarı zaten görünmez. O zaman kırmızıyı görürsünüz. Şuradan baktığınızda bir de en üstten de yeşili görürsünüz. İki renk görürsünüz bu taraftan baktığınızda, yani X ikiymiş. Bunu gördük. Aşağıdan baktığınızda bakın en başta yeşil var. Yeşil zaten dört tane kareden oluşuyor. Diğerleri hepsi yeşilden daha küçük olduğu için aşağıdan baktığınızda şu sütuna sadece öne, en öndeki yeşili görürsünüz. En uzunu çünkü yeşil. O zaman buradan Z'den görebileceğiniz sadece birdir. Y'ye bakarsanız kırmızı, sonrasında mavi geliyor. Mavi zaten kırmızının arkasında kırmızı üç tane. Bakın üç tane. Mavi iki tane. Kırmızıya bakıyorsanız zaten arkasındaki maviyi göremezsiniz. Bunun arkasında görünen sarıyı da göremezsiniz. Çünkü nedir? O da ondan daha küçüktür. Yani kırmızı üç tane, burada mavi iki tane, sarı bir tane olduğu için sadece kırmızıyı görürsünüz. Ama en arkadaki en uzun boylu, yani dört taneden oluşan yeşili de görebilirsiniz. Buradan baktığınızda yani buradan da iki renk görürsünüz. X, Y, Z'nin doğru sıralaması sorulmuş. Bu da hemen bakın şuradan hareket ettirip yukarı alırsak nedir? iki, bir ve ikiden oluşuyor. Pardon, Y ikiymiş. iki, iki, birden oluşuyor. Cevabımız C seçeneğinde. Bir tam sayının karesi olan sayılara karesel sayı, birden n'e kadar olan ardışık sayıların toplamı olan sayılara da üçgensel sayı denir. Örnek vermiş, dördün karesi on altı, on altı karesel sayıdır. birden beşe kadar olan sayıların toplamı on beş olduğu için on beş de üçgensel sayıdır. Burada üçgensel sayılarla ilgili önemli bir şey de söyleyeyim. bir, iki, n'e kadar olan sayıların toplamı olacağı için karşıda bakın n çarpı n artı bir bölü iki sayısı olacak. Bu ne demektir? Bakın mesela örnek olarak on beşe eşit diye çapraz çarpımını yaptığında, yani ne demek bu? N çarpı n artı birin iki çarpı on beş otuz olacak. Yani buradan şunu anlayacağız. Eğer üçgensel bir sayıyı iki ile çarparsanız ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yazılabilmesi lazım. Mesela ilkine bakalım. otuz altı hem üçgensel hem de karesel. Zaten karesel sayı olduğunu biliyoruz. altının karesi olduğu için. Üçgensel sayı için bunlar işte birden kaça kadar olan sayıların toplamıdır diye bakmak yerine bunu hemen iki ile çarparsanız yetmiş iki yapar. yetmiş iki sekiz çarpı dokuz olduğu için ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yazıldığı için bu aynı zamanda üçgensel bir sayıdır. Doğrudur. İki basamaklı en büyük üçgensel sayı doksan birdir diyor. iki ile doksan biri çarparsak yüz seksen iki yapar. yüz seksen iki sayısı da aynı zamanda nedir? Hemen bakalım. on üç ile on dördün çarpımıdır. on üç ile on dördün çarpımı olduğu için bu da doğrudur. A ve B ard arda gelen iki üçgensel sayı ise A artı B karesel sayıdır. İfadelerinden hangileri doğrudur demişti zaten. Buna da bakalım hemen. O zaman bakın A sayısı birden n'e kadar olan sayıların toplamıdır. N çarpı n artı bir bölü ikidir. B sayısı da bunlar ard arda geliyorsa bu bir fazlası, yani birden n'e değil de n artı bire kadar olan sayılardır. Bu da n artı bir çarpı n artı iki bölü ikidir. Bunları toplarsak bakın topladığımızda ikisini n çarpı n artı bir bölü iki artı n artı bir çarpı n artı iki bölü iki yapar. Bunlar da ortak olan n artı bir parantezini alırsak n artı bir paydalarını da tek paydada yazarsak n kaldı artı n artı iki kaldı. Buradan n artı bir çarpı yukarısı iki n artı iki bölü iki yapar. iki parantezini alıp eğer yukarıdaki ifadeyi ikiye bölersek n artı birin karesi gelir. Yani o zaman ne demek bu? Bir tam kare ifade oldu. Yani karesel sayı oldu. Bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneğinde olacak.
Bir en doğal sayısının şanslı bir sayı olup olmadığını belirlemek için şu yöntem uygulanıyormuş. Toplamları n'e kadar olan pozitif tam sayı grupları oluşturulur. Her bir grup için gruptaki sayıların çarpmaya göre tersleri bulunur ve bulunan sayılar toplanır. Bu toplam herhangi bir grup için bire eşit bulunuyorsa en doğal sayısı şanslı sayıdır. Mesela örnek vermiş, yirmi iki sayısı sekiz sekiz dört iki şeklinde ayrıldığında ve bir bölü şeklinde, yani çarpmaya göre tersler alındığında toplamda bir yapıyorsa bu şanslı sayıdır. Buna göre diyor A kümesinin elemanlarının kaç tanesi şanslı sayıdır? Bakın dört sayısı için iki artı iki şeklinde iki tane sayı, yani iki ya iki diyelim, yazıldığında bir bölü iki artı bir bölü iki dediğimizde bir yapıyor. O zaman dört şanslı bir sayıdır. dördü alabiliriz. dokuz sayısı için söyleyeyim. üç, üç, üç şeklinde üç parça ayırdığımızda bir bölü üç artı bir bölü üç dediğimizde sonuç bir çıkıyor. O zaman dokuz da şanslı bir sayıdır. on bir sayısına bakarsanız on bir sayısı bakın üç, iki ve altının toplamıdır on bir. bir bölü üç artı bir bölü iki artı bir bölü altı. Bunları üçte, bunu da iki ile payda işlemesi yaptığımızda altı olur. Üstü de altı yapar, bir yapar. O zaman on bir de şanslı bir sayıdır. on altı sayısı da dört, dört, dört şeklinde dört gruba ayrıldığında bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dört dediğimizde sonuç bir çıkar. O zaman on altı da şanslı bir sayıdır. Ama altı sayısı için istediğiniz kadar uğraşın, bunu elde edemiyoruz. O zaman cevabımız D seçeneğinde.